3 yıldızlı bir maddemize daha gelmiş bulunmaktayız. Yaklaşık değer diyoruz. Özellikle son yıllarda karşımıza çıkan bir yer, arkadaşların zorlandığı bir yer olduğunu söylemek isterim. O yüzden zaten 3 yıldız yazdım. Yani köklü ifadelerin yaklaşık değerini biz nasıl buluruz? Nasıl kısaca ayarlarız onu bir anlatalım. Şimdi biz kök 4'ün 2 olduğunu biliyoruz. Kök 9'un 3 olduğunu biliyoruz ama kök 2'nin kaç olduğunu bilemiyoruz. Şimdi kök 2 ne ile ne arasında? Kök 4 ile, yani en yakın tam kare olan ifadeler kök 1 arasında. Yani burası 1, burası 2 olduğu için kök 2'ye biz 1 küsür diyebiliriz. Bu küsuratı böyle ayarlıyoruz. Ya da mesela diyelim kök 71 nedir dediğimizde kök 71'e en yakın kök 64 ile, yani 8 ile 9'un, yani kök 81 arasında olduğundan dolayı biz kök 71'e 8 küsür yazabiliriz. Ya da işte başka ne yazabiliriz? Kök 97 örnek veriyorum. Kök 100 ile kök 81 arasında olduğundan dolayı burası 9, burası da 10 olduğundan dolayı burası 9 küsür diye ifade edebiliriz. Şimdi bu küsuratı nasıl buluruz diye konuşursak bu formülü genelde arkadaşlarımız bilmiyorlar. Güzel bir formüldür. Kök 2'nin yaklaşık değeri kök 2, kök 1 ile kök 4 arasında olduğunu söylemiştik. Yalnız bu 2.2 mi, 2.3 mü, 2.7 mi kaç ama? Pardon 1.7 mi, 1.5 mi, 1.2 mi kaç ama onu bilmediğimiz için. Şimdi şurası 1'dir. Şurası da 2 olduğu için 1 küsür olduğunu biliyoruz. Ama küsuratı nasıl? Şimdi bura 1 tam olduğu için 1 tam yazıyoruz. 1 tam 4'ten 1 çıkar 3, 2'den 1 çıkar 1. Yani 3 kere 1 3, 4 bölü 3 ifadesinin tam değeridir. Ne yapıyoruz? 4'ten 1'i çıkarıyor paydaya yazıyoruz. 2'den 1'i çıkarırız paya yazıyoruz. Bunun paya, bunu da neye? Paydaya. 4'ü 3'e böldüğümüzde 4'ü 3'e bölelim. 1 kere 3 3 çıkardın 1. Buraya bir 0, buraya bir virgül. Gene 9. Yani küsuratı neymiş? 1.3'müş. Kök kaç diyelim? 30 diyelim, örnek veriyorum. 36 ile ne arasındaydı? Kök 25 arasındaydı. Tamam, şu 5 şu 6 olduğu için 5 ile 6 arasında bir şey. Yani 5 küsür. Peki o küsuratı nasıl bulacağız? 5 tam 36'dan 25'i çıkardım 11. 30'dan 25'i çıkardım 5 oldu. Yani 55. 5 eklediğimizde 60 bölü 11 ifadesi 30'un yaklaşık değeridir. Yapalım onu da. 60'ı 11'e böldüğümüzde 55 oldu. Gene 50 kaldı. Virgül attım. Gene bu sefer 4 oldu değil mi? 4 kere 44 oldu. Yani 5.4 aşağı yukarı bir değeri oluştu. Bu da yaklaşık değer. Bir formülümüzü daha verelim. Hatta ikisini aynı sayfaya yazmak istedim.
Bu formülde bilemezsek, yani bu formülü eğer bilemezsek bunun sonucunu bulmamız çok zorlaşacaktır. Şu iki şartımız var. Köklü bir ifadede iki şartımız var ve burada kök x var, burada kök y var. Şurada olduğu örneği görebiliyorsunuz. Peki burada biz nasıl yapacağız? Şimdi x'imizin çarpanları a ve b ise ve bu a ve b y'nin de toplamıysa biz buna kök a ve kök b diye yazıyoruz. Ne demek istiyorum ben burada? Tekrar söylüyorum. Bunun içindeki çarpanları a ve b bunun toplamını veriyorsa biz bunu kök a ve kök b. Tabi hangisi büyükse önce onu yazacağız. Şimdi buraya bakalım. 15 nedir? 5 ve 3'ün çarpımıdır. Peki 5 ve 3'ün toplamı 8'i veriyor mu? 5 artı 3'ü veriyor mu? Veriyor. O zaman önce büyük olan kök 5. Arada artı varsa artı, eksi varsa eksi, kök 3 diye yazdım. Başka bir tane daha yazalım. Bak yazıyorum. Eksi diyelim. 2 kök 30 diyelim. Burada kaç var? 13 var. Şimdi bunun eşitini bulmaya çalışalım. Şimdi normalde bu hiçbir şekilde çıkmaz. Çünkü bu kök uzuyor şuraya kadar. Yani bunu da içine alıyor. Şu 2'yi içeri atsanız 4 diye kök 120 diye yazsanız da bir şey ifade etmez. Bunun çarpanları 6 ve 5 var ama toplamları 11 eder. Burada 13 var. O yüzden 6 ve 5'i kullanmayacağız. 3 ve 10'u kullanacağız. 3 kere 30. Peki toplamı bunu verdi mi? Verdi. O yüzden önce büyük olan kök 10 eksi sonra küçük olan sayımız. Evet. Bu iki formülümüzü de yazdık. Biri yaklaşık değer, biri de şu iki gördüğümüz an yapmamız gereken şey var. Bunun kesinlikle ne olması lazım? Kesinlikle bu sorunun içerisinde olması gerekiyor. Köklü sayılarla ilgili olan bir maddemiz daha. Eşlenik kısmı. Eşlenik dediğimiz mevzu kökten kurtarma da diyebiliriz. Yani işte kök 2'yi neyle çarparsam kökten kurtulur dersek, kök 2'yi ben kök 2 ile çarparsam bu kök 4 olur ve 2 diye çıkar. Yani kök 4'ün eşleniğine ne diyoruz? Pardon, kök x'in eşleniğine ne diyoruz? Kök x. Kök y'nin eşleniğine de kök y diyoruz. Yani kökten kurtarma. Peki kök x eksi kök y'nin eşleniği ne dediğimizde bunun eşleniği de kök x artı kök y'dir. Aslında bu şuradan geliyor. A kare eksi b kare ifadesinin açılımı neydi? 2 kare farkı. Ta 8. sınıf konusu. A eksi b ile a artı b'nin çarpımıydı. Bu bizim bir neyimizdi? Özdeşliğimizdi. Çarpanlara ayırma kısmında da bundan birazcık bahsedeceğiz. Yani şöyle, İşte 99'un karesi eksi 98'in karesi dediğimizde bunu kısaca nasıl buluyorduk? 99 eksi 98 çarpı 99 artı 98. Yani burasının 1 olduğunu, burasında 90, 90, 180, 189, 197 olduğunu ve çarpımının kısaca 197 olduğunu gördük. İşte burada da bir nevi bunu yapıyoruz. Yani kök 5 eksi kök 2 ile bunun eşleniği ne? Kök 5 artı kök 2'yi ben çarptığımda bu a eksi b, a artı b olduğundan dolayı a kare eksi b kare açılımını bize gösteriyor. A kare ne? Kök 5'in karesi. Kök 5'in karesi eksi kök 2'nin karesi. Yani 5 eksi 2'den kaça eşit burası? 3'e eşit olduğunu gördük. Ya da şöyle kök 3 eksi kök 1 ya da kök 2 diyelim çarpı kök 3 artı kök 2. Bu da a kare eksi b karenin açılımı. A karesi 3 eksi b karesi 2, sonucu 1 eşit. Yani aslında bunlar kök 3 eksi kök 2 bir irrasyonel sayı olduğu için bir sayıyı ben irrasyonel sayıya bölemem. O yüzden payda kısmında bunları gördüğümde eşleniğiyle çarpıp onu kökten kurtarmak zorundayım. Bu soruda olduğu gibi paydada ne var? Kök 2 eksi kök 5 var. İşlemin sonucunu bulalım. O zaman bunu neyle çarpıyorum? Kök 2 artı kök 5 ile. Bunu neyle çarpıyorum? Kök 2 eksi kök 5 ile. Aynı şekilde diyelim şöyle bir şey var. 3 bölü kök 3 ifadesi mesela. Burada ne yapacağız? Kökten kurtaracağız. Kök 3 ile çarpacağız. O da 3 kök 3 bölü kök 3 ile kök 3'ü çarp 3. Bu 3'ler gidecek ve bunun sonucunun kök 3'e eşit olduğunu bileceğiz. Trigonometride, logaritmada, AYT kısmında karşımıza gelebilir burası. Bunu eşleniğine çarptım. O zaman 3 kök 2 artı 3 kök 5 bölü a kare eksi b kare olduğu için kök 2'nin karesi 2 eksi 5'in karesi kök 5'in karesi 5. Artı bu da 3 kök 2 eksi 3 kök 5 bölü dağılma özelliği uyguladım. Bu da aynısı, bunun aynısı olduğu için yani a kare 2 eksi b kare. Paydalar aynı olduğundan dolayı yukarıları toplayalım. 3 kök 2, 3 kök 2 daha 6 kök 2 artı 3 kök 5'ler ne yapar? Gördüğümüz gibi gidiyor. Bölü burası ne oldu? Eksi 3 oldu. Eksi 3 ile artı 6'yı sadeleştirdiğimizde eksi 2 kök 2 sonucunu buluyoruz arkadaşlar. Eşlenik kısmı da böyle.
Bir sorumuzla devam edelim. Şimdi arkadaşlar TYT'de özellikle çok fazla soru çözümü yapmanız gerekiyor. Çünkü TYT'nin Türkiye'de ortalamasına baktığımızda yani TYT matematiğin AYT matematikten daha düşük olduğunu görüyoruz. Hani AYT matematik soruları biraz bize zor geliyor. Türev, integral, trigonometri gibi ama çok vakit harcayan TYT kısmı. O yüzden TYT'de yani olabildiğince çok soru çözmeniz gerekiyor. Ben hep şunu söylerim. İyi bir derece elde etmek istiyorsanız TYT'den 5 kitap çözeceksiniz. 5 kitap bitiriyorsanız AYT'de 3 kitap bitirirseniz buna denk olur. Köklü ifade sorusuyla devam edelim. İşleminin sonucu kaçtır? Şimdi şu ikisi aynı derece köke sahip olduğu için, yani karekök ve karekök olduğu için ben bu ikisini ne yapabilirim? Tek karekök içerisinde çarpabilirim. Yani kök 12 eksi 3 ve kök 12 artı 3 diye çarpabilirim. Bölü kök 3 artı 2. Peki burası neydi? Burası eşlenikti. Yani a eksi b çarpı a artı b'ydi. Bunun da sonucu nasıl bulunuyordu? A kare, yani kök 12'nin karesi 12 eksi b kare. Yani 3'ün karesi 9. Bölü kök 3 artı 2. Burası kök 3 oldu. Bölü kök 3 artı 2. Şimdi kök 3 artı 2 irrasyonel sayıydı. Neden eşleniğiyle çarpıyorduk? Payda da irrasyonel sayı bırakmamaya gayret gösteriyorduk. Bunu eşleniğiyle çarptığımızda kök 3 eksi 2 ile çarptığımızda dağılma özelliği göreceğiz. Kök 3 ile kök 3 eksi 2 çarpacağız. Kök 3 ile kök 3'ü çarptın 3 eksi 2 ile 3'ü çarptın kök 3'ü 2 kök 3 bölü. Bu da gene a artı b a eksi b olduğu için a kare kök 3'ün karesi 3 eksi b kare. B kare de 2'nin karesi 4. Yani bu ifademiz neye dönüştü? Şu tabanı ne oldu? 3 eksi 2 kök 3 bölü eksi 1 oldu. Yukarı eksiyle çarparsak 2 kök 3 eksi 3 ifadesini ne yapmış olduk? Bulmuş olduk arkadaşlar. Şimdi bir soruya daha devam edelim. 2 eşittir kök x artı kök x eksi 1 denkleminin çözüm kümesini bulalım. Burada şimdi x hakkında bir şey söylemiyor. X tam sayı da olabilir, reel sayı da olabilir. Arkadaşlar burada mesela değer vermeye çalışıyorlar. Ama x'in ne olduğunu biz bilmiyoruz. O yüzden iki tarafında, yani kökün kurtulması için iki tarafında kare kökünü alırsak ifade kökten kurtulmuş olur. İki tarafında neyini aldım? Kare kökünü aldım arkadaşlar. 2'nin karesi 4. Burada birincinin karesi, pardon eşittir. Birincinin karesi x artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Aynı kök oldukları için bunları şöyle çarpabilirim. Artı ikincinin karesi yani x eksi 1. Kökü gene yalnız bırakalım. Şimdi 4 eksi 1 attık bu tarafa 5 oldu. X 1x daha 2x. 2x'i de attık bu tarafa. Eksi 2x eşittir. 2 tane kök içinde x çarpı x artı 1.
Tekrardan ne yapalım? Tekrardan karesini alalım. Bunu da farklı bir kalemle yapayım. Tekrardan ne yapalım arkadaşlar? Karesini alalım. Çünkü kökten kurtarma ancak öyle olur. Birincinin karesi 25 eksi birinci ile ikincinin çarpımı 10x 2 katı 20x artı ikincinin karesi 4x kare. Eşittir. İkincinin karesi 4'tü çarpı bunun karesi de kökler gideceği için x çarpı x artı 1 olur. X çarpı x artı 1 oldu. Şunu dağıtalım. Yani 25 eksi 20x artı 4x kare eşittir. Burası x kare artı x olduğu için 4x kare artı 4x olarak bulduk. 4x kareleri ne yapar? Birbirini götürür ve 25 eşittir. Eksi 20x'i attığımızda bu tarafa 24x olur. Her tarafı neye böleceğiz? 24'e böldüğümüzde x'imizin 25 bölü 24 olduğunu bulabildik. Bunu değer vererek yapsaydınız yani bu değeri düşünmek çok zor olacaktır. X hakkında bize bir şey demediği için x reel sayıdır. Yani değer vermek zordur. Ama x'e tam sayı deseydi o yüzden x'e değer verilebilirdi belki de. Bir soruyla daha devam edelim. Böyle sorular denemelerde özellikle karşımıza geliyor. Kafasına göre bir şeyler tanımlıyor ve bu tanımdan yola çıkarak belli sorular sorabiliyor. Diyelim üçgenin içerisinde bir x sayısı var. Bunu karekök içerisinde x küp diye yazıyor. Burada bir bağ kuramazsanız ikinciye bakalım. Beşgenin içinde bir sayı var ve bunu da gene kök içinde ama içindeki sayının 5. kuvveti diye yazıyor. Yani anladık. İçindeki sayı x ise x'in 3 kenarı var 3. kuvveti kök içinde. 5 kenarı var a üzeri 5'in kök içinde. Tanımlanıyor. Tamam. Buna göre kök 27. Kök 27 ifadesini bir bulalım. Bunu karekök içinde yazacağım. 27'nin kaçıncı kuvveti? 3. kuvveti diye yazdım. Beşgenin içerisinde ne var? Bir tane 3 var. Bunu da o zaman karekök içerisinde ne yapacağız? 3'ün 5. kuvveti. Şu ikisini bize ne yapmamızı istiyor? Bölmemizi istiyor. O zaman bölelim. Kök 27'nin küpü bölü kök 3'ün 5. kuvveti. Şurası aynı kök olduğu için aslında karekök içerisinde bunları bölebilirim. Yani 27 şöyle yazdım. 3'ün küpünün küpü bölü 3 üzeri 5. 27 3'ün küpüdür. Üssün üssü ne yapılırdı? Çarpılırdı. 3 üzeri 9 bölü 3 üzeri 5. Üslü sayılarda tabanlar aynıysa üsler çıkarırlar olduğundan dolayı 3 üzeri 9'dan 5 çıkar 4. Şu 2 burada gizli 2 olduğu için bu 2 ile bu 4'ün ikisi sadeleşir ve 3'ün karesi kalır. Sonucumuz kaça eşit olur? 9'a eşit olur gençler.
Küp kök içerisinde 2 kök x bir de karekök var. 4'e eşit ve x artı y'miz de kökler içerisinde 68'e eşitliklerini sağlayan x ve y değerleri için x bölü y kaça eşittir? İç içe kök olduğu için önce en dıştan başlayalım. Şu arada sayı olmadığı için 3 ile 2'yi ne yapıyorduk? Çarpıyorduk. 6. kuvvet oldu. 2 kök x eşittir kaç? 4. 2 içeri sallayalım. O zaman 6. kuvvet kök olacaktır. 2 içeri salladığında 4 diye geçecek. Çarpı x eşittir. Yani bunun üstünü alıp geçiyordu. 2'nin karesi çarpı x 4 çarpı x 4 oldu. Burada herhangi bir sayı yok. 6 ile 2'yi çarptığımızda 12 4 çarpı x eşittir 4. Şimdi ben bunu x'i nasıl yalnız bırakırım? X ve y lazım çünkü bana. Her tarafın 12. kuvvet kökünü alarak ben ne yaparım? Bu kökten kurtulurum. Yani 4 çarpı x'imiz 4 üzeri 12 oldu. Her tarafı 4'e böldüğümüzde x'imiz tabanlar aynıysa üstler çıkarılır hesabı 4 üzeri 11 olduğunu bulduk. Devam edelim buraya. Şimdi x'i 11. kuvvet kök içinde yazalım. X'imiz neydi? 4 üzeri 11'di. Zaten buraya 11'ler gider. Bu 4 diye çıkıyordu. Artı kök y eşittir 68. Artı kök y eşittir 68. 4'ü attık bu tarafa. Kök y eşittir kaç oldu? 64 oldu. Peki neyin karekökü 64'tür? Dikkat edin. Şuraya 8 yazmayın. Yani kök 64 8 eşittir. Kök 64 8 eşittir. Bu 64'ün kök 8 64'e eşit değildir. Böyle bir şey sakın yapmayalım. Her iki tarafın gene ne yapıyorum? Gene karesini alıyorum. Gene her iki tarafın karesini aldığımızda y ne olacaktır? 64'ün karesi olacaktır. Bunu da 4'ün kuvveti halinde yazalım. Çünkü x'imiz de 4. 4'ün küpünün karesi oldu. 4 üzeri 6 şeklinde yazmış olduk. Bu da y'miz. Üstün üstü çarpılır. Bize neyi soruyor? X bölü y'yi sorduğundan dolayı 4 üzeri 11 bölü 4 üzeri 6'dan tabanlar aynısı üstler çıkarılır. 4 üzeri 5. 4 de 2'nin karesinin 5. kuvveti olduğundan dolayı 2 üzeri 10 şeklinde yazmış olduk. Başka bir sorumuza geçelim. Evet, başka bir sorumuzla devam edeceğiz. Yanda 3 karenin alanları verilmiştir. Bunların üçü de kare, 27, 3 ve 75 metrekare alanları. A ve G noktalarından yola çıkan iki kaplumbağa A'dan yola çıkıyor ve G'den yola çıkıyor. Yola çıkan iki kaplumbağa ED arasında karşılaşmaktadır. Yani A'nın gittiği yol şöyle bir yol gidiyor.
G'den gittiği yolda böyle bir yol olduğu için E ve D arasında bir yerde karşılaşıyorlar. Tamam, şurada karşılaşıyorlar. Buna göre iki kaplumbağanın toplamda aldıkları yol kaç metre olabilir? Şimdi alanları 27 ise şöyle yaptığımızda arkadaşlar. Yani buranın alanı kaç? Buranın alanı 27 birim kare ise ve bu bir kare ise x x dediğimizde x kare kaç olacakmış? 27. Peki x'i nasıl buluruz? Her tarafı kök için alırız. Yani x'imiz kök 27. O da 3 kök 3 yazabiliriz. Yani bir kenarı 3 kök 3, 3 kök 3. O zaman bunun gittiği yol 3 kök 3. Peki 75 ise bunun gittiği yol nedir? Aslında şurası da 3 kök 3'tür de. Şuradan gidelim. 3 ise eğer alanı 3 birim 1 olan bir kare ise o zaman şuralar nedir? Kök 3 ile kök 3. Şöyle de diyebilirsiniz. Kök 27 ile kök 27'nin çarpımı 27. Kök 3 ile kök 3'ün çarpımı 3. Kök 75 ile kök 75'in çarpımı 75. O zaman bunlar ne? Kök 3 birim oldu. Burası kök 3 birim. Kök 75 nasıl birim peki? 5 kök 3 oluyor. 25 3'ün çarpımı. Burası da 5 kök 3 olarak yazdık. Aslında bunun gittiği yol belli. 5 kök 3, 5 kök 3. Şurayı bilmiyoruz. Şurası kök 3 olduğundan dolayı 5 kök 3'ten kök 3'ü çıkardığımızda burası 4 kök 3. 3 kök 3'ten de kök 3'ü çıkardığımızda şurası da 2 kök 3. Şimdi G'den gidenin aldığı yol 3 kök 3'ü gidiyor. Artı bir de 2 kök 3 gidiyor. Bu F'ye gelmiş, o E'ye gelmiş oluyor. Yani GE arası yol diyebiliriz. Değil mi? Bunun gittiği yolda A'dan yola çıkıyor. 5 kök 3, 5 kök 3 gidiyor. 5 kök 3 ve 5 kök 3 yol gidiyor. Sonra artı D'ye gelene kadar da 4 kök 3'lük bir yol alıyor. Bu da D. Bu D'ye kadar, bu da E'ye kadar bir yol aldı. ED arasını beraber aldılar. Yani kök 3'lük bir yolu da beraber aldılar. Bu kök 3'ü de unutmayalım. Bunları topladığımızda yani kaç? 3 kök 3, 5 kök 3, 10, 15, 10, 15, 5, 10, 15. Burası kaç oldu? 20 oldu. 4 kök 3, 1 kök 3 daha 5. Yani 3 kök 3, 5 kök 3, 10, 15, 19, 20. Toplamda aldıkları yol kaç metre? 20 kök 3 metre diyor. Peki bu 20 kök 3 ne diyor? Aşağıdakilerinden hangisi olabilir? Toplam yol. 20 kök 3'ü şöyle bulabiliriz. Şimdi kök 3'ümüz ne ile ne arasındaydı? 1 ile 2 arasındaydı. Eğer biz burayı 20 ile çarparsak 20 kök 3 burası da 40 oldu. Yani bizim gittiğimiz yol 20 ile 40 arasında. 40'ı ve 41'i sildik. Bazen bu sadece bizde yeterli olabiliyor ama bu soruda yetmedi. Bu üçü de olabilir.
Peki sonra şimdi kök 3'ün yaklaşık değerini bulmaya çalışalım. Kök 3'ün yaklaşık değerini nasıl buluyorduk? Kök 3 ne ile ne arasındaydı? Kök 1 ile kök 4 arasındaydı. Burası 1 tam 4'ten 1'i çıkar paydaya yaz. 3'ten 1'i çıkar paya yaz. Bunu anlatmıştık. 3 kere 1 3, 2 eklediğimizde 5 bölü 3 oluyor. Peki 5'i 3'e böldüğümüzde kaç çıkıyor? 1 kere 3 3 çıkardığımız 20. 1,6 küsür çıkıyor. Yani bizim kök 3'ümüzün yaklaşık değeri eşitlik ve şöyle gösterilir. 1.6 birim diye yazdık. Şimdi bize 20 kök 3'ü sorduğu için 20 çarpı 1.6'dan burası 32 çıktığını görebiliyoruz. Hatta 1.6'nın küsuratı da olduğu için 33 şıkkını biz ne yapabiliriz? İşaretleyebiliriz. 39 çok geç. Eğer burası 1.7 olursa 20 ile çarptığınızda 34 ediyor. 39 çok fazla oluyor. 30 da çok az oluyor. O yüzden cevabımız kaç? Kök 3. Hesap makinesine yazdığınızda kök 3'ün yaklaşık değerini yazdığınızda 1.6 gelmeyecektir. Daha küsuratı değişik şekilde 1.65, 66 civarı bir şey gelecektir. O yüzden tam değeri aslında bu da değil. Küsuratları zaten yok sayıyoruz. Örnek veriyorum pi'miz 3.14, 15 diye devam ediyor ama biz 3 diye kabul ediyoruz pi'yi. Matematikte bunlara biraz dikkat etmemiz gerekiyor. Yaklaşık değer soruları son yıllarda çok karşımıza çıktığını görüyoruz. Özellikle 2020 sorusundaki bir radyo sorumuzda da bu geçerliydi.